Merhabalar arkadaşlar, Nevin'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar, irmik tatlısı canımız çekti ve irmik tatlısı yapacağım. E, yine en pratik o geldi bana. Hemen güzel bir irmik tatlısı yapacağım. Onun için öncelikle e, üç buçuk su bardağı şekerimi, dört su bardağı suyumu koydum ve bunu güzelce bir dilim de limon kabuğu, e, limonu koydum. Şimdi öncelikle bu tatlımı yapmadan önce bunu güzelce eritip pişireceğim. Kaynayınca bir on dakika kadar, beş on dakika kadar kaynayacak ve ondan sonra soğumaya alacağım bunu arkadaşlar. Daha sonra e, üç tane yumurtam, bir su bardağı şekerim, e, bunları güzelce köpürünceye kadar en az üç dört dakika çırpacağım. Ondan sonra bir su bardağı irmik, bir su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt katacağım arkadaşlar. Bunlarla da bir güzel çırpıp kek hamuru yapacağım. E, biliyorsunuz kek hamuruyla yapılıyor bu irmik tatlısı. Böyle yapacağım bunu. Ondan sonra bir güzel e, vanilyasını ve kabartma tozunu, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu koyacağım. E, ve yuvarlak e, borcamla yapacağım ben. Karede yapabilirsiniz. Benim elimde şu anda yuvarlak daha geniş geldi bana. Onunla yapmak istiyorum arkadaşlar. Aşama aşama sizlerle hepsini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tadımı kaynattım, kenara çektim. Şimdi e, güzelce mikserimle köpürünceye kadar üç dört dakika çırpacağım. Bu çırpma esnasında sizlere ses çıkmaması için göstermeyeceğim arkadaşlar. Şöyle e, kapatayım, tekrar açacağım. Sesini kapatıyorum. Evet, bir güzel bir su bardağı toz şekerle üç tane yumurtamı çırptım. Çok güzel köpürdü. Şimdi bunu arkadaşlar bir su bardağı bu kekime bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt. Eğer yoğurdunuz yoksa buna sütle katabilirsiniz bir su bardağı arkadaşlar. Ee, şimdi bunlarla da çırpacağım. Bir de e, bir su bardağı irmiğimi de ilave ediyorum. Ve bir su bardağı elenmiş unumu. Şimdi bunların hepsini tekrar çırpacağım. Güzelce kekimi ve sonra tepsime alacağım. Kek tepsime alacağım ve pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar irmik tatlımı güzelce mikserden geçirdim. Ee, bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ekledim. Malzemelerimi koydum. Güzelce çırptım. Tepsime koydum. Aslında yuvarlak tepsiyle yapacaktım ama son anda değiştirdim karar. Kare tepsime koydum. Şimdi yüz seksen dereceli fırınımı çalıştırdım. Isınmış fırına koyacağım.
Ve piştikten sonra da e, tekrar öbür işlemlerle de yine sizlerle görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir güzel irmik tatlım pişti. Şimdi çıkarttığım kek pişti. Tadını e, koyacağım. Soğumuş olan tadını. Şimdi tadıyla buluşturacağım kekimi. Ondan sonra dilimleyip bir güzel e, Antep fıstığım ve vişnemle süsleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, irmik tatlım pişti. Şöyle bak gö- e, göründüğü gibi çok güzel oldu. Antep fıstığı ve e, vişnelerle de süsledim. Harika bir tatlı oldu. Şöyle gösteriyorum sizlere. Şu an tadını falan döktüm, dilimledim. Benimki vallahi yirmi beş dilim çıktı. Artık onu dilimleme şekli size ait. E, çok güzel, hafif bir tatlı ama bu saatten sonra yiyemeyiz. Dolaba koyacağım. Yarına kadar beklerse daha da güzel olacak. Güzelce her şeyini çekecek. Tadını tamamen çekmiş olacak ve soğuk bir şekilde güzelce yiyeceğiz. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.